Hocam merhaba, arkadaşlar merhaba. Ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi Turgutlu Meslek Yüksekokulu ikinci sınıf öğrencisi Hüseyin Ilgın. Bu dönem araştırma yöntem ve teknikleri dersimizde bitirme projesi olarak üç eksenli hareket edebilen robot kol projesini almış bulunmaktayım. Bu robot kol projemizin özelliği üç eksende hareket etmesi, hareket, hareket eksenlerinin kontrolünün hem internetten hem de otomatik kontrol olarak sağlanmasından gelmektedir. Robotumuzun parçalarını tanıtmaya geldiğimizde ise bir adet Nodemsu firmasının ürettiği E S P seksen iki altmış altı on iki modeli, dört adet dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan altı ve doksan S servo motorları, üç adet T P kırk elli lityum iyon, lityum polimer pil şarj istasyonu. Parçalarımızın teknik özelliklerine geldiğimizde ise E S, Nodemsu firmasının ürettiği E S P seksen iki altmış altı on iki modülü otuz iki bit işlemciye sahip olup üzerinde on iki, E S P on ikiye dahili Wi-Fi modülü bulunmaktadır. on bit analog dijital dönüşüm yapabilmektedir. Bir adet analog girişe, on adet de analog dijital çıkışa sahip olmaktadır. Ee, üzerinde üç nokta üç volt gerilim regülatörü bulunmaktadır. İşlemcimiz üç nokta üç volt çalışma gerilimine sahiptir. beş yedi volt arasında giriş voltajına sahip olmaktadır. Ee, bize sağladığı protokoller S P I protokolü, U A R T protokolü, I kare C protokolüdür. Bu sistemin virüs modeli, bu da, e, işlemcinin virüs modeli olan e, E S P otuz ikide e, çalışma pinleri daha fazla olup üzerinde dahili e, wireless, e, Bluetooth modülü bulunmaktadır. Servo motorlarımıza geldiğimizde servo motorlarımız bir adet X ekseni için kullandığımız M G dokuz yüz doksan beş servo motoru, Y ve Z ekseni için kullandığımız M G dokuz yüz doksan altı R servo motoru ve kıskacımız için kullandığımız servo motoru ise M G doksan S servo motorudur. Bu servo motorlarımızı ve mikro denetleyicimizi beslemek için kullandığımız güç kaynağı ise T P kırk elli olarak adlandırdığımız lityum iyon, lityum polimer şarj istasyonu, şarj batarya istasyonudur. Bu e, güç, minik güç kaynağının özelliği çıkış gerilimi olarak dört buçuk volt, çıkış akımı olarak ise e, bir nokta iki amper çıkış verebilmektedir. üç adet kullanımda paralel bağlantıda üç nokta altı amper e, alınarak bu tip güçlü motorları kullanma e, özelliğine, kullanma akımına e, erişmektedir. Arkadaşlar bu servo motorlarımız metal dişli olup beş dokuz volt arasında çalışma gerilimine sahiptir. M G dokuz yüz doksan beş servo motoru üç yüz altmış derece dönebilme kabiliyetine sahip olup M G dokuz yüz doksan altı R modeli de yüz seksen derece dönebilme kabiliyetine sahiptir. M G doksan S servo motoru ise yine üç yüz altmış derece dönebilme kabiliyetine sahiptir. Servo motorlarımızın pin bağlantılarına geldiğimizde ise kahverengi pin G N D'ye, kırmızı pin V C C'ye, turuncu pin ise e, mikro denetleyicimizin P W M çıkışlarından herhangi birine bağlanabilir. E, arkadaşlar bu tip güçlü motorları beslemek için güç kaynağına gerek duyuyoruz demiştik. E, güç kaynağımızı bağladığımız zaman e, mikro denetleyicimizin G N D'si ile e, servo motorumuzun G N D'sini birlikte bağlayıp öyle çalıştırmamız gerekmektedir. Aksi takdirde sistemimiz çalışmamaktadır. E, diğer parçalarımız ise dış gövde için e, beyaz mat plexiglass, üç adet dişli kıskaçları hareket ettirmek için kullanılmaktadır. Arkadaşlar sistemim hem otomatik hem e, manuel olarak kontrol edilebilmektedir. Sistemin e, hem otomatik hem manuel kontrolü, kontrolü ise e, e, Bylink e, Android uygulaması olan Nodemsu firmasının da tavsiye ettiği Android uygulamadır. Bu Android uygulamada bizlere widget box'lar, e, biz, bizleri widget box'lar karşılayıp e, istediğimiz mikro denetleyicimizin bağlı olduğu herhangi bir donanımı istediğimiz şekilde kontrol edebilmekteyiz bu widget box'lar sayesinde. Ben altı adet widget box kullanmış bulunmaktayım. Bunlardan beş tanesi numaretik giriş olan e, widget box'lar, bir adet de on off butonu olan widget box'tır. Burada kullandığımız sistemler e, buradan istediğimiz gibi x eksenini sıfır ve yüz elli derece arasında, y eksenini e, istediğimiz açı değerlerinde kontrol edebilmekteyiz. On off butonu ile de bizim bu kontrol ettiğimiz sistemi, sistemin e, ha, e, açı değerleri benim yazdığım programa göre hafızaya alınıp on off butonuna bastığım zaman da otomatik olarak e, çalışabilmektedir. Sizlerle birlikte motorun çalışmasına geldiğimizde ise motorumuz X ekseninde yüz elli derece, Y ekseninde doksan ve otuz derece ve doksan derece arasında gidip gelebilmekte. Z ekseninde ise yüz yirmi ve doksan derece arasında gidip gelebilmektedir. Sistemin e, iş yapacağı alan kısıtlı bir alandır. E, sol tarafında gördüğünüz kutunun üzerinde parçalar bulunmaktadır. Bu parçalardan e, bu parçaları alıp karşımızdaki bulunan kutuya e, koymaktadır. Buradaki mantık şöyledir. Birinci işlem merkezi ve ikinci işlem merkezi olarak çalışmaktadır. Parçayı, ilk parçayı birinci işlem merkezine, ikinci parçayı ikinci işlem merkezine koymaktadır. Sıra kontrol mantığı ile birinci işlemdeki e, parçanın işleminin bittiğini e, algılayıp Buradaki parçayı alıp e, depolama ünitesine yerleştirmektedir ve bu işlemi ben ne kadar e, devam ettirsem o kadar yapmaktadır. Sistemin çalışmasına geçtiğimizde ise mikro denetleyicimizi deney board'umuza takıyoruz. Mikro denetleyicimizi deney board'umuza taktıktan sonra bağlanmasını bekliyoruz. Bağlandıktan sonra üç saniye reset butonuna basılı tutuyoruz. Bu reset butonuna basılı tutmamızın amacı tekrardan daha sağlıklı bir çalışabilmesi içindir. Şimdi hareketi başlatıyorum. Hassas kontrol hassas kontrolde kullanıyorum. Parçayı daha rahat bırakmak için. Arkadaşlar, buradaki malzemeleri elimle düzeltmemin sebebi bu hareketli bir parça olmadığı için buraya koyduğum malzeme tam düzgün koyamıyorum. Bu yüzden parça yerine konduğu zaman e, yamuk bırakabiliyor. Bunun için kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar, şimdi kontrollerimiz temel olarak tamamlandı. Şimdi otomatik kontrol için en son duracağı konuma getireceğiz robotumuzu.
Şimdi parçalarımızı tekrardan dizip otomatik kontrolümüzün nasıl sağlandığını birlikte izleyelim. Tuşa bastım ve sistem çalışmaya başladı. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim hatam. Malzemeyi tam düzgün koyamadığım için.
Arkadaşlar, e, ufak tefek hatalardan ötürü tekrardan affınıza sığınırım. E, robotumun çalışması durumu böyleydi. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.